Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bayağıdır video atmıyorum. Özür dilerim. Evet, çift hesaplaşma karakterlerimi göstereyim. Bu arada 15 tane karakterim var. Ben bir kere video çekmiştim Brawl Stars. Benim salaklığıma gelmiş. Bunların hepsini saydım teker teker. Orada yazıyormuş işte. Şimdi arkadaşlar yorumlara yazın hangi karakterle oynayayım. Ben şu an buzlu oynayacağım. Seçelim. Çift hesaplaşmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ben şunları da açalım da. Hesaplaşma, ben tek hesaplaşmayı seviyorum. Başlayalım. Başlayalım hemen arkadaşlar. Anam. Anam internet yok, bir dakika. İnternet yok. Bekle. Arkadaşlar bizim internet sanarsanız Bimcell Allah aşkına. Lan hocam. Arkadaşlar bu ne? Patron Yusufi. Çıkalım bir. Çok kötüydü. Çok. Anlamadım. 2 eksi puanım oldu ya. Okullar nasıl gidiyor? Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Ortalamanız kaç? Onları yazın. Bu sefer arkadaşlar benim en sevdiğim karakterler hangisi biliyor musunuz? Şu Ross. Özel gücünü açtım mı hemen ölüyor. Hemen yani karşı oyuncuyu öldürüyor.
Time to take care of the weeds.
Kır kır kır. Bu sefer birinci olacağım Allah'ın izniyle. Allah'ım internet Bimcell. Eyvah benim araba sıkıştı. Anam sıkıştım. Kumpas düzenlediler. Abo. Anam. Öyle öyle. Geliyor. Geliyor kaç. Kaç geliyor, kaç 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 kaç. Kaç korkuyorum, kaç kaç anam. Eyvah. Arkadaşlar benim kadar ödlek olmayın. Bir dakika şimdi. Ha, burada var kesin adam dolu. Kesinlikle burada adam yok. Kesinlikle hiçbir şey görmüyorum. Anam!
Hackerlı puanıma. Öleceğim, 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 öleceğim. Vurma, vurma. Hayır. Öldüm. Ama güzel geçti. Tamam. Brawl Stars oynayanlar varsa kodlarını atsınlar, istek göndereyim. Adım Kuzimax. Kaç kupam var bakın. Yeni başladım ama bu kadar kupa biriktirdim. Kardeşimle videolar belki gelir. Bu karakter acayip kötü ya. Öf. En sevdiğim karakter buydu. Bu da gerçekten. 8 bit deneyelim. Bu benim en son çıkardığım karakter arkadaşlar bu arada. Güzel bir karakter. Belki VPlay gelir. VPlay videosu. Ya da PUBG. Yorumlara bekliyorum. Hangi oyunu indirimi? Yani siz istediğiniz oyunu yazın, ben indirip oynayabilirim. Bize bilgisayar alacağım ben şimdi kendime. GTA 5 videoları da çekerim ben. Konuşmayacağım, odaklandım. Asla konuşmak yok. Konuşmak no reaction. 8 bitin arkasında kablosu sallanıyor kuyruk gibi. Karateci, karateci, lan nereye atıyorsun? Eyvah, ben burada değil. Ana geliyor, Covid-19 geliyor. Covid diyor. Lan Covid-19. Anne, ikimizi avladı ya. Gıcık oldum, gıcık. Arkadaşlar ben artık bu oyunu... Aha bir şeyler... Ender. Süper Ender. Destansı. Gizemli. Gizemli. Aa. De. Onlar da bir gelsin. Heh. Sıkıldım arkadaşlar bundan. Başka oyunlara bakalım mı bir? Bakın arkadaşlar bende bu var. PS Farming Simulator 20 oynayalım mı? Ne oynasak?
Şunu oynayacağım arkadaşlar. O da kasabilir. Biraz kasabilir. Kusura bakmayın olan Zux Game. İyi yolculuklar diler. Alem alem orman kendime yandım. Biraz ne oynayabilirim. Arkadaşlar siz hiç YouTuber gördünüz mü? Yani gerçekte fotoğraf falan çekildiniz mi? Ben gördüm. Şu hani Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi şarkısı var ya. Onun yazarını gördüm. Siz hangi YouTuber'ları gördünüz, yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar çok kolay. Bir tane abone ol tuşuna basın. Para da gitmiyor da bir şey de gitmiyor. Like da atın. Yani atmak da istemiyorsanız atmayın. Canınız sağ olsun. Nasıl çıkılıyor lan? Hah. Kariyerden devam edelim biz. Ben daha yeni başladım. Bir oyuna bile girmedim. Şuraya çıkalım. Ben şu an bir garaja gireceğim. Paramız 63.000 olması lazım. Bakamadım ama. 64 binmiş. Araçlar yükleniyor. Araba alacağım ben. Araba araba. İkinci el pazarı. Kamyon satıcı sıfır alacağım ben, sıfır. Mercedes Benz olsun mu? Var ya onlar acayip pahalıdır ha. Acayip. Arkadaşlar ben artık tır oyunu çekmeye karar verdim. Bir dakika şimdi. Kaç para ki bunlar? Ha, VIP'ymiş bunlar. Arkadaşlar fotoğrafım nasıl yakıyor? Anam gösterilmiyormuş. Bir çıkalım buradan şimdi. Nasıl çıkılıyor lan? Ben eyvah. Bir dakika, nasıl çıkacağım? Şirketim. Arkadaşlar dilimi ısırdım. Ay. Şimdi. Garajdan ben ikinci ele bakalım. 7 VIP 7. Ya abi bu nedir ya? Abi bu ne ya? Delireceğim ya. Allah'ım sinirim bozuldu ha. Sinirim bozuldu. İşlere girelim madem bir tane iş oynayak, bir şey olmaz olmaz. İşler yükleniyor. Yüklensin işler. Ezmer, ben Aydın'dayım. Siz hangi ilde ve şehirde yaşıyorsunuz? Söyleyin bana. Bana söyleyin bana. Bana söyleyin bana. Diyarbakır, Aydın. Aydın yok mu? Aydın yokmuş. Ben kör olabilirim arkadaşlar. Göremeyebilirim. Kusura bakmayın. Şu fresh super. O ne lan? Tura. Yazı mı tura mı? Nasıl ama? <laughs> Resim nasıl ama? Mük. Yakıyor yakıyor.
Arkadaşlar şimdi bir oynayalım. Onayla. Bismillah. Böyle sürülmez. Gerçek sürüyoruz. Ana dur bakayım. Ben biraz ışığını da açayım bir dakika arkadaşlar. Ha. Gözüm kör oldu ama olsun. Sizin için buna dayanacağım. Şimdi gideyim. Çalıştır. Daha da hızlı olsun. Aferin. Çalıştır. Sinirimi bozma benim. Şimdi biraz da sıcağı açalım. Öf. Sana kasmıyor azıcık ha. Tamam. Evet usta bak benden iyi usta yoktur. 5 dakika sonra çarpacağım arkadaşlar. Bunu doğru değil bu. Benim dediğim doğru değil. 5 dakika sonra çarpacağım, iyi izleyin. Lan oraya değil şöyle. Dön, dön, dön. Lan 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 lan. Bakın arkadaşlar. Ben usta şoförmüşüm. Evet, çok usta bir şoförüm. İnanılmaz usta bir şoförüm arkadaşlar. Var ya, benden usta şoförü yok ha. Dur şöyle olsa şöyle. Anam gidiyorum. Arma. Arkadaşlar edit videoları çeken var mı aranızda? Üst girmek yok. Dedim ki vardı. Ha oldu lan. Ha. Arkadaşlar motor getirseydik, Fiskos motor. Onu biliyor musunuz siz? Bir dakika. Bismillah. Allah. Gidiyorum. Abla Allah razı olsun abla. Ay hiç bilmiyorduk biliyor musunuz? Hiç bilmiyorduk hiç. Döneceğim. Oy. Alice dead. Bismillah. Allahu la ilahe vel halikayım. Tamam. Ben ne yaptım? He, kırmızı ışıkta geçtim. Yaramanamadı sardım. Anlamadım fark etti. Yolu uzun aşkın. Ay bu kameradan çıkmam lazım. Bir dakika benim 5 dakika. Aa yeşilmiş lan. Konuşsanıza bok. Ha.
Hayatımda gördüğüm en yavaştır. Ha, 80 de gitsin bari ya. Dedim ki vardın, yaramı aramayıp sardın. Tam derman derken fark ettim yolunu. Aman. Sinirim bozuldu arkadaşlar. Ben bundan çıkmak istiyorum. Arkadaşlar bana oyun önerin. Var ya bir sürü oyun oynuyorum ama hiçbiri sarmıyor. Hiçbiri. Bu bile sarmadı ya. Arkadaşlar bu ne biçim oyun ya? Brawl Stars da sarmıyor. Bana oyun yazın, gözünüzü seveyim bak. Güzel FPS'li böyle. Çok güzel olur. Stel and Flash olmaz. Bakalım be arkadaşlar hangi oyunları varmış. Ne oyun oynasak? Bu oynayayım mı acaba? Ben yarış oyunu, ben serbest takılmaca istiyorum. Serbest. Serbest, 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 serbest. Arkadaşlar eskiden ben PES oynuyordum da bıraktım artık PES'i. O 29 liraymış lan bu. Sanma. Arkadaşlar belki alabilirim, belki. Bunu ben satın aldım. Ama yani çok da iyi değil. Ben bunu alabilirim belki. Bak belki alabilirim ben bunu. Grand Auto Manuel. Bir dakika, bunlar gerçek mi? Bunlar gerçek mi? He bunlar şey böyle kumanda bağlıyordun ya. Üf. Ne vardı online'da oluverse? Ne var ya? Ne var arkadaşlar? Haklı değil miyim şimdi yani, ne var? Sinirimi bozuyorlar arkadaşlar. Böyle arkadaşlar hani böyle eski zamanlarda olur ya okul arkadaşlar falan. Ben öyle oyunlar istiyorum. Mount and Blade var. Ama o da işte konsoldan, onu da anneme diyorum, annem almıyor. Ama bilgisayar alacağız ya. Her şeyi alır. Her şeyi alacağım ben. Onu da alırım. Ondan da oynarız. Üf. Arkadaşlar buradan istediğiniz oyun varsa söyleyin, ben yükleyeyim. Yani oynayalım ama yükleyeyim. Siz isterseniz de yükleyeyim. Happy Mod'dan istediğiniz oyun varsa hileli indiririz. Sıkıntı yok. Ben her şeyi hileli indiriyorum zaten. Bunda sıkıntı yok. Çalışan modlar olmuş bak. Grand San Andreas yükleyebilirim belki. San Andreas belki. Adam macera. Şuraymış ya. Bu ne?
Sarmadı. Bakınca bile sarmıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. İstediğiniz bir oyun varsa yükleyeyim ya da beraber oynayalım. Söyleyin, ben yüklerim. Videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve görüşürüz. Bay bay.